Hele biriniz karşıma gelin geçin.
Öyle yapma, dökeceğiz, dökeceğiz, yapma, dökeceğiz, yapma. Dökeceğiz. Karşıma, karşıma geç, karşıma geç.
Oğlum daha topladığımız yerde de var. Buradan var var orada var.
Buradan atalım biraz içine.
Nihayetinde uzun bir mücadele sonucunda Şanlıurfa'nın çok önemli bir ürünü, değeri olan fıstık, Şanlıurfa keten köyneği fıstığının tescilini yapmış olduk. Şanlıurfa keten köyneği fıstığının müracaatı e, ta üç yıl oldu. üç yıl önce ilk müracaatımızı yapmıştık.
üç yılın neticesinde mutlu bir sona gelmiş olduk. Evet, fıstık malumunuz Türkiye'de en çok yetiştirilen ve burada altı yüz otuz yıllık ağaçların olduğu bir bölge. Ve biz tescil belgesini almış olduk. Şanlıurfa'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra işimiz yeni başlıyor aslında. Evet, bunu aldık. Bundan sonra yapacaklarımız çok önemli. Yolun başındayız. Bizim için bir fıstıkta bir milat. Ne yapacağız bundan sonra? Evet, entegre bir tesis kuracağız. Öncelikle çiftçilerimizi keten köyneği üretimle ilgili çalıştaylar yapacağız. Bununla ilgili bir ekip kuracağız ve bu yönlendirici bir tarım teşkilatımızla, üniversitemizle önce bunları yapacağız. Arkasından burada Şanlıurfa'da fıstığın merkezi olarak hem Türkiye'ye hem dünyaya artık ihracını yapma konusunda altyapı oluşturacağız. Daha sonra ne yapacağız? Bu değerlerimizi tam yerine dengelere oturttuktan sonra Avrupa Birliği'nden tescilini yapacağız. Artık kendi malımız, yerli ürünümüz olan Şanlıurfa fıstığını dünyaya pazarlamak için elimizden gelen bütün mücadeleleri yapacağız.
Şimdi keten köyneğini e, tescilini aldığımız e, için çok sevinçliyiz. Şimdi keten köyneği fıstığımızın özelliği iri oluşudur, kaliteli oluşudur ve aromasının çok farklı oluşudur. Ayrıyeten de çatlak oranı yüksektir. İnşallah Şanlıurfa fıstığını markalaşmaya doğru yönelir gideriz. E, fıstığın katma değeri büyüktür. Şanlıurfa'mızda gönül ister ki fıstık işletmelerinin çok oluşu, fıstığımızın Urfa'da işlenip Şanlıurfa'mıza bir katma değer e, vermesini ve katma değerde katkıda bulunmasını arzu ederiz. Tabii bu G A P bölgesinin e, sulama e, imkanları dahilinde fıstıklarımıza, fıstık üreticilerine de suyun gitmesi ve fıstıkların daha kaliteli ve daha verimli olmasına sebep olur.
Keten köyneği fıstığının özelliği işte kendine has aroması, lezzetiyle işte çeşitli tatlılarda ve kuru yemiş olarak tüketilen ürün olarak hani hem ipeksi bir görüntüsü ve içindeki yani ipliksi dolgun ve çataktır. Genelde çataktır yani. O, o şeyle O özelliği var.
O özelliği var.
Daha önce işte sebebini söyleyeyim, üretimin bizim yaptığımız, fakat işte dış pazara Gaziantep'ten dış pazara ulaştığı için ismi hep Antep fıstığı ile anılıyordu. Tabii hani bunlar bizim üretimimiz olup, çünkü burada yaklaşık bu tarlada iki yüz yaşında olan ağaçlarımız var. Hatta bu köyde altı yüz yıllık ağaç var. Yani bu köyden çevreye yayılan bir ürün olarak, hani bize ait olan bir ürün olarak hani bunu yeniden nasıl diyeyim herkes tarafından bilinmesi bizim için onur verici bir şey.